Evet. Yani çok ilginç anılar da yaşadık. Mektup verenler oldu. Beyden nasıl uygun görürseniz nasıl yapalım? Açtım. Açtım. Yaklaşık üç aylık bir süredir e, ülkemiz e, bir salgın yaşıyor ve bu salgından e, öğrencilerimiz dahil tüm vatandaşlarımız etkilenmiştir. Bu bağlamda eğitime de ara verilmişti. Ancak bazı öğrencilerimiz ülkelerine dönememiştir. E, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde bir hoca olarak e, bir e, hassasiyet hissedip e, ülkelerine dönemeyen ve eğitimlerine çalışarak devam etmek durumunda olan, yani bu süreçte maddi sorun yaşayan veya yaşayacak olan öğrencilerimize destek olmak adına kollarımızı sıvadık. E, kollarımızı nasıl sıvadık? Bir e, gönüllüler grubu oluşturduk, bir niyet koyduk. Bu niyet de e, almış olduğumuz bağışlarla öğrencilerimize gıda desteğinde bulunmaktı. E, yaklaşık e, altmış küsür gündür e, bu işi yapabiliyoruz. Evet, yapabiliyoruz ama tek başına olabilecek bir şey değildir bu. Tamamen e, gönüllü öğrencilerimiz ve gönüllü dostlarımızla bunu yapıyoruz. Artı e, Başbakanlığımızın, e, tüm e, işletme kurum kuruluşların, bakanlığımızın, rektörlüğümüzün katkılarıyla bunları yapabiliyoruz. Onlara e, bu dayanışma için sonsuz teşekkürlerimizi iletmek istiyorum.
Ee, Sonuç Hanım'ın da az önce dediği gibi koronavirüs e, krizi dokuz Mart günü e, ilk Alman kafilesinin Kıbrıs'a gelmesiyle başlamıştı. O günden beri de bu krizle e, hükümet olarak, toplum olarak, insanlar olarak, üniversiteler olarak hep birlikte mücadele ettik. Çok şükür ki e, salgını önledik demeyeyim ama e, dünyaya baktığımız zaman, mesela bir Amerika'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya baktığınız zaman e, sağlık konusunda biz iyi bir noktaya geldiğimizi, hükümetimizin aldığı tedbirlerden dolayı çok güzel bir noktada olduğumuzu, tabii rehavete kapılmamak gerekir. Tedbirleri elden bırakmamak lazım. E, bu tedbirleri e, de uygulanmasına devam etmemiz gerekmektedir. Bu vesileyle tabii e, birçok iş yeri kapanmıştır, e, hayat durmuştur, e, devlet daireleri kapanmıştı. E, bu süre zarfında da birçok e, yoksul insanımız, öğrencilerimiz, hatta birçok öğrencimiz, adada yirmi yedi bin öğrenci var. Ama bunlar e, aileleriyle de iletişimi kesilmiş ve para gelmesi de neredeyse imkansız hale gelmişti. Dolayısıyla biz gerek hükümet olarak, gerek başbakanlık olarak, gerekse e, Sonuç Hanım'ın kurduğu bu koordinasyon merkezi ve diğer e, iş adamlarımızın yaptığı katkılarıyla bu tip insanlara e, yardımcı ol, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık.
İyi günler.